Sultanahmet de benimdir, Selimiye de benimdir, Süleymaniye de benimdir. Mescidler bütün Müslümanların müşterek ibadethanesidir. Bu camide dahil bütün Müslümanlarındır. Kimsenin baba mülkü değil. Oraya verilen hizmetleri de biz dert etmeyiz. Türk milleti dağdan gelen değil, bağdakidir. Ve onun gönüldaşları hangi ırktan olursa olsun dağdan gelen değil, bağdakidir. Ama yabancı zihniyet, kendisini yabancı hisseden veya bu milleti düşman gören, faşist gören o yabancıdır. O dağdan gelendir. Bizi arkadan vuran, İngilizle bir olan o dağdan gelendir. Geldin, kabul ettik. Otur akıllıca yerinde. Bu cennet vatanda ikame etmene izin verdik Türk milleti olarak. Herkes öyle bilsin. Ona göre de buraya niye o para verildi, hangi mezhep bilmem taassubu falan filan. O senin haddini aşar. Ve de içindeki kininin ifadesi olur. Nadanlığının ifadesi oluyor. Dediklerinin de doğru değil. Çivisine kadar anakent verdi, öyle değil.